Evet arkadaşlar, ne haber? Hoş geldiniz. Bugün yeni video geliyor sonunda arkadaşlar. Bugün görev yapacağız arkadaşlar. Hemen ilk turumuza başlıyoruz. Eşle görevimiz var. 5 maç kazan, çift hesaplaşmayla bir de. Size nasıl söylesem arkadaşlar, görev yaptığım için biraz uzun sürecek video. 15-16 dakikalık yapabilirim mesela. Yayını ben, ay yayın diyorum arkadaşlar ya. O kadar yayın açtım, yayın diyorum. Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. 900 aboneye az kaldık arkadaşlar. 1000 olalım be artık. Ho ho ho. Biraz internet kötü arkadaşlar bu arada. Kusura bakmayın. Bu tam bugün yayınlayacağım arkadaşlar. Yani 24 Mayıs. Yani tam bugün yayınlayacağım. Benden Brawl Stars anketi yaptım size. Yani hangi ne videosu çekim anketi yaptım arkadaşlar. Brawl Stars oylaması çıktı. Sufay Sufo canlı yayını da gelecek yakında. Ölene kadar Sufay Sufo oynadım. Arkadaşlar bu Bibi var ya, tam bir hıyarlık yapıyor biliyor musunuz? İnşallah sesim geliyordur arkadaşlar. Videoya tam enerjiyle giremiyorum. Tek oynayalım. Görev yapıyoruz bugün, görev. Yayın diyorum arkadaşlar yine ya. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Likelamayı unutmayın. Vallahi az kalsın şu an videoyu bitiriyordum arkadaşlar. Yayındayım sanıyorum ya. Biri bana yayın olmadığını söylesin artık. Abi bu akşam da yayına gireceğim. Direkt bu videodan sonra girebilirim, bilmiyorum. Vallahi saklansak daha iyi olur. Zaten maç kazanımız var. Değiştirmiştim ben videoya girmeden önce görevleri. 5 kere değiştirme hakkım var. Allah arkadaşlar ölüyoruz. Ölüyoruz, ölüyoruz, ölüyoruz. Baba prolumuz. Ah hadi be. Emz ölme, Emz ölme. Emz gitme üstüne Emz. Emz bak şu an beni sinirlendiriyorsun. Akşam bu oynamayı bilmiyor sanırım. Bir tane bebeğin elinde oynuyor. Ben öyle düşünüyorum. Heh, sonunda ben gelene kadar ölmediyse iyi. Ben şimdi saklanacağım arkadaşlar. Bizim takıma karşı bebektir yani. Ben bunu öğrendim. Bunu alırız be. Yok yok, alamazmışız.
Aga at bebeği at. Git bulu öldürün. Allah Shelly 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 yapma. Umarım Emuz dayanır. Kardeş bak karışma. Git saklan. Git saklan. Gidiyorsun adamların üstüne saldırıyorsun yahu. Arkadaşlar ben şu an krize girdim. Krize girdim. Ay arkadaşlar yine o videoyu bitiriyordum ya. Bak arkadaşlar. Elimden kayıyordu ya. Bu arada ana hesapta oynuyorum şu an arkadaşlar. Eşi yükseltmemişiz arkadaşlar. İşe bak hele be ya. Kutunun canı 8 resmen. Bu emoji çıktı arkadaşlar bana. Bana bir sürü emoji çıkıyor vallahi, karakter çıkmıyor. Bu arada ID vereceğim bu turdan sonra. İstek atabilirsiniz bana. Yine takım arkadaşlarımız ya. Kardeş Emuz'u alamayın, almayın. Oyunda en çok kullanılan karakter bu arada Buzz olabilir arkadaşlar. Vallahi çok bak bir tane Buzz çıktı işte. Allah, ulti çekme, ulti çekme bize. Ha, öldürdüm. Bibi de öldü. Baba proluğumuz ölmez bize. Üsteler. Vallahi bu yakından vurmasa iyiydi arkadaşlar bu karakter ya. Eş. Arkadaşlar ben öleceğim sanırım. Can bas, can bas. Ulti şey de yapacak şimdi şeyde bize. Yara bandı. Canı iyileştik. Sen de gel bakayım canım. Ve işte bu kadar. Birinci olduk arkadaşlar. Şimdi ID'mizi verelim. İstek atabilirsiniz arkadaşlar. Burada siz videoyu durdurursunuz işte orada arkadaşlar. Ben 5 dakikayı geride bıraktım arkadaşlar. Tahminen 20 dakika da olabilir yani video, bilmiyorum. Sanki yayın açıyoruz arkadaşlar bu kadar dakikaya, ne bileyim ya arkadaşlar. YouTuber'lar yapıyor öyle 15 dakika, 20 dakika. Siz daha iyi bilirsiniz yani. Kaç dakika daha iyi oluyor yani. <clears throat> Bu arada Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Profilimde var zaten. YouTube profilimden bakabilirsiniz. Oradan linkten ulaşabilirsiniz hesabıma. Takip edin yani. Etmeyene bir şey demiyorum yani.
Ya bu bir bizi bırakmıyor arkadaşlar. Gel lan buraya. Artık arkadaşlar ben küfür edersem şey yapabilirim arkadaşlar. Dütletebilirim, bip yapabilirim oraya. Vallahi bir bizi sıkıştırdı. Olmadı arkadaşlar, ne yapalım. Şimdi tekrar oynayalım. Bizim takım arkadaşlar bir boka yaramıyor yani. Yaramıyor arkadaşlar. Bu ne işe yaradı ben bilmiyorum. Bir kill bile alamadım. Bir yük bile alamadı yani. Ben yük aldım. Bizim baba prolumuz düşer mi? Bu arada 850 aboneyiz arkadaşlar tam. Tam 850 aboneyiz. Umarım 900 oluruz. Oradan 950 ve 1000'e ulaşırız. Ho yaparız. 150 abone be arkadaşlar. Çok görmeyelim bir aboneyi. Çok görmeyelim. Tekrar tekrar tekrarlatıyorum arkadaşlar. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Link var zaten profilimde, bakabilirsiniz. Aga ben saklanacağım, ben oynayamıyorum. Ne yalan söyleyeyim, Brawl Stars tam oynayamıyorum. Baba pro değilim yani. Arkadaşlar beklenme sıkıntısı var dedi, vallahi bilmiyorum. Hadi be, 5 takım. Bir takım insin be bari. Bu arada tadı çıkmıyor arkadaşlar, ne yapayım, mecburum yani, görev yapıyoruz şu an. Arkadaşlar zaman ne çabuk geçiyor, 8 dakikayı geride bırakmışız ya. Bir koku var arkadaşlar burada. Yemek kokuyor. En sonunda arkadaşlar maç kazanımız bitecek umarım. Umarım. Leon bu arada görünmezlik açtı. Görmedik sanki. Zaten mecbur ölecektik arkadaşlar. 14 yüklüler. Biz de 0 yüklüyüz. 2 maç kaldı arkadaşlar. Niye eşli oynuyorum diyorsanız arkadaşlar destansı bu arada. Poco'ya sprey. Arkadaşlar niye eşli oynuyorum? Görev var diye oynuyorum. Yoksa yani sevdiğim karakter eş değil. Spike arkadaşlar. Spike var hesapta, Spike. Yani görev var diye yapıyorum. Çünkü bu videonun adı görev yapıyorum.
Shelly arkadaşlar, bu arada Shelly'e yeni kostüm gelmişti. Bayağı oldu geleli. Ben 3 hesabı aldım. Şu an takım arkadaşımda var gördüğünüz gibi. Vallahi alan almıştır, almayan alamamıştır. Ücretsizdi yani. Belki gitmiştir şimdi. İnşallah bu video patlar ya arkadaşlar. Görev yapıyoruz yani. Bu video patlasam çok mutlu olayım. Aga buraya gel ya. Öleceksin şimdi. 4 yüklü yapmış bu arada bizi. Vay vay vay. Takım arkadaşımız işe yaramıyor mu? Vallahi arkadaşlar uzun video yapıyoruz. Video biraz erken geç yüklenebilir. 3 saat 3:44. Akşam 7 gibi yüklenebilir galiba ya da saat 4:30-5 gibi video atılır yani. Sanırım o kadar da yavaş o yani, yavaş yükleniyor arkadaşlar. Belli değil, belki 4:30 gibi de yüklenir. Videonun kapak resmini yapıyorum arkadaşlar yani. Oha oha diyorsunuzdur şimdi. Aga Frank ne yapmışsın, ne yemişsin ya, dondurdu bizi valla. Bak şöyle karışma, karışma Frank'e. Bak sen karıştığın için kaybedeceksin. Beni bekle hadi, az kaldım, geleceğim. Heh sonunda be, bir maç daha kazandık. Ben de saldırmaya çalışayım, belki birinci olma şansımız var arkadaşlar. <laughs> Yok olmayacak. Shelly pes etmiyor yine ve pes etmek zorundaydı zaten. Evet arkadaşlar, bir maç kaldı. Eşi değiştireceğiz. Belki de o zaman video biter yani, bilmiyorum. Bu tur eşle geçti yani. Yani bu video eşle geçti. Bu arada soru cevap videosu gelmesini istiyorsanız, yüzümü çekmemi istiyorsanız, tek isteğim bu videonun altına yorum yazmanız. Yorumlarınıza dediklerinize geçeceğim. Soru cevabı. Aga saklan, son maç ya. Zaten dakika başı başka biri giriyor. Tekrar oynuyorum yani. Sanki bu tur biraz nooblar var ya. Costa Piper ölür hemen. Ama ben yine karışmayacağım arkadaşlar. Videoda rezil olmak istemiyorum yani, kaybedebilirim.
Evet arkadaşlar, Leon da oraya saklandı. Adamsın be, saklan saklan. Vallahi son maç kaybetmek de istemiyorum. Brawl Stars Bro. C Pro C. Son, hadi son takım. Lan Leon gitme gitme be. Arkadaşlar bak, beni çok sinir ediyor bu Leon. O bir kişi öldürdü ama öldü. Heh, sonunda be. Sonunda bitti işte görevimiz. Öleceğiz aga her türlü. Ben o yüzden ölmeye gittim yani. Ne sinirleniyorsun dayı, kazanmışsın. 3 görev de buradan bitti. Evet, şu an 1000 altınımız geldi. Şimdi başka hangi karakterle? Tera'yla girelim. Çift hesaplaşmaya devam, görev var hala. Hasar ver vardı galiba. 13.45, vay be arkadaşlar. Vallahi zaman nasıl geçiyor bilmiyoruz arkadaşlar. Artık eskisi gibi 3 dakika 5 dakika yok videolar arkadaşlar. 15 dakika 20 dakika var. O bende Taran sinirli şeyi de varmış. Emojisi. Vallahi bilmiyordum arkadaşlar, bunlar bana çıkmış. Çok emoji çıkıyor bize. Hasar vermemiz lazım aga be. Bu arada Brock'a çok Ranger kostümleri gelmiş. Ulti şey çekti bize. Evet arkadaşlar. Öldük be. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim.
Aga bu aksesuarı almasaydık ya. Angel'a bak sen. Angel. Tangel, Kangel, tencere, bengel. Evet. Çift hesaplaşmada da görevimiz bitmişti. Star hediyesiye bir şey çıkar mı be videoda? Efsane, arkadaşlar, efsanevi arkadaşlar. Ah be. Arkadaşlar o kadar çok sevinmiştim ya. Arkadaşlar efsanevi hatırına yayın diyorum hala arkadaşlar ya, kafamı şimdi duvara vuracağım burada. Arkadaşlar efsanevi hatırına bu beğeni 15-20 beğeni olsun istiyorum yani. Şu an ben o kadar beğeni istiyorum sizden. Yapar mıyız be? Yapar mıyız arkadaşlar? Ya resmen efsanevi yazınca gözlerim böyle kamaştı kamaştı arkadaşlar. Nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ya. Yani videoda bir defa efsanevi yazar da bir karakter de çıkmaz mı be? Ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Ben bir şey demiyorum. Supercell yine sapıksellik yaptı sanırım. Ben öyle düşünüyorum. Bu arada videoyu keseceğim arkadaşlar, tamam mı? Arada bir keseceğim. Çünkü 4 maç fazladır. 15 dakikaya ulaştık ya. Bana zaman çok lazım arkadaşlar. Siz bilmiyorsunuz. Zaman bu dünyada en önemli bir şeydir, biliyor musunuz? Aga düşman yok et de vardı be. Bu arada Brawl Pass şey yapmamı istiyorsanız, biriktirmemi istiyorsanız Star hediyesi açılım. Bir arada bir kişi öldürdük. Bu arada istiyorsanız arkadaşlar bu videoya ve sıfır hesap arkadaşlar, sıfır hesap nasıl anlatsam biliyor musunuz? Şey arkadaşlar sıfır hesap açıp o hesaba full Brawl Pass şey yapmamı istiyorsanız, adı neydi ya, unuttum arkadaşlar. Brawl Pass'i görevlere yapmamı istiyorsanız, açmamı istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Sadece abone arkadaşlar. 2 kişi öldürmüşüz, 4 kişi kalmış. Bu arada videoyu kesiyorum arada bir. Evet arkadaşlar bir görev tamamdır. Daha 2-3 maç kaldı Tara'yla. Kazanamıyoruz be arkadaşlar. Tek oynamada bir maç kaldı arkadaşlar. Bu arada kesiyorum bazı yerleri arkadaşlar.
Prolar var yahu. Tekrar oynama maçı da bitti arkadaşlar. Şimdi çıkıyoruz. Evet, buradaki altını alıyoruz. 100 kredi de buradan arkadaşlar. Leon'u açabilirim ama açmayacağım be arkadaşlar. Ben Kaka Spike alacağım arkadaşlar. Neyse tekte oynayalım, çifte işimiz bitti artık. Evet, Tara'yla 2 maç kaldı. 15 düşmanı yok etti de bitirdik. Bir rütbe daha atlıyoruz. Yine sana bak. Arkadaşlar ben buna inanamıyorum resmen. Yani bugün karakter gelecek diyor Supercell. Evet, şu an açıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Supercell bana inat çekti bugün. Yanlış duymadınız. Oh arkadaşlar, sonunda Tara'yla da maç bitti. Vallahi ne yaşadığımı bilmiyorum videodan son. Videoyu durdurduktan sonra ne yaşadığımı bilmiyorum. Bir kademe daha atladık bu arada. Evet, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görev yaptık. Bir sonraki videoda da görev yaparız. Bunlar filan var. Bunları başka bir gün yaparım. Vallahi arkadaşlar 2 defa efsanevi yazdı, bir şey çıkmadı. Ona çok üzüldüm şu an ben. 2 defa altın, neyse biz de bir yükseltiriz karakter. Siz kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Video zaten 20 dakika 10 saniye oldu bu arada. Hemen kapatayım yoksa video geç yüklenecek. Hoşça kalın. Bay bay.